Günlerdir arpacık kumrusu gibi düşünüyor. Yemiyor, içmiyor, İsmail Ali Sezai modunda sadece harap ettin kendini.
Günlerdir ne bir ses ne de bir haber geliyor Leyla'mdan. Bugünden aydın, güneşten parlak yüzünü göremiyorum. Korkuyorum anne. Bizi ayıracaklar diye ödüm patlıyor.
Bizi ayıracaklar diye ödü patlıyormuş. Sanki kavuşma umudu vardı da.
Ne yapar eder? İki eli kanda olsa bir kuş uçurur, bir haber yollardı Leyla.
Kuş çoktan uçtu oğlum. Kuşu unut artık.
Cikcik de mi kaçtı?
Cek.
Leyla'nın kuşu, kan işi gibi o da komşunun köpeğine mi kaçmış yoksa?
Gitti bu işe ya.
Gider tabii. Adam olup da bir kızı istemeye gidemediniz ki. Fabrikatör pazarcıya kız verir miymiş? Hem fakir hem de korkaksın.
Güve nene.
Anne!
Ne var? Fakir pazarcı da böyle. Kim gerek o acaba? Yemeğe kalmasa bari, yemek de yok.
Gören de yemek yapmayı çok biliyor sanacak. 2 gündür komşudan yiyip dururuz lan.
Yemek yapanlar. Ulan Mecnun!
He!
Kim gerek olmuş baksana bir yok.
Leyla'm!
Ben de Haldun. Rambo Haldun. Memnun oldum.
Hoppala!
Hoppala değil. Haldun! İstiklal Harbi Muzaffer Gazisi. Dayanamadım torunumun gözyaşlarına. Bir kaçış planı yaptım ve kaptım getirdim. Kız!
Berhudar ol kızım.
Gel çıkalım da anlat.
Oğlan tırrayı gözüne vurmuş.
Vallahi vurmuş, billahi vurmuş. Kız on numara görmüyor musun? Gençken ben de böyleydim. Kesin kesin, ona ne şüphe.
Demek don tüccarı Münir Efendi sensin ha?
Evet. Yani tüccar sayılmam.
Ben de onun annesiyim. Dulu.
Ya! Pek memnun oldum sayın hanımefendi. Ben de dulum. Zevcem 3 yıl önce vefat etti.
Oh ne güzel. Şey yani Allah rahmet eylesin.
Allah size uzun ömür nasip etsin. Dediğim gibi İstiklal Harbi Muzaffer Gazisiyim ben. Baktım torunumu esir almışlar. Hemen olaya el koydum. Memleketi de böyle kurtarmıştık biz düşmanlardan. Azim, cesaret ve imanla isterseniz anlatabilirim size nasıl kurtardığımı.
Anlatın da dinleyeyim.
Ya bir gün evde oturuyorum. Kapıdan 3-5 asker geldi. Haldun komutanım, Haldun komutanım. Buyur asker dedim. Memleket elden gidiyor komutanım. Siz ne yapıyorsun dediler.
Ne yapıyorsun sen?
Çay içiyordum kız, ne bileyim. Zaten o hışımla kalkmışım ki o yatağımdan. Hemen atıma bindim. Tıkır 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 tıkır. Antalya, Hatay, Siirt'i almışım. Oradan dönüverdim Van, Kars, Trabzon, Sinop'a geldim, 3 dakika dinlendim, yalan olmaz. Yalan işi sevmem.
Ben
Arkamdan da evde yarım bardak çay kaldıydı ya. Onu getirmiş askerler. Çay daha soğumamış bile.
Ne güzel.
Oradan bindim tekrar atıma. Tıkır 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 tıkır. İstanbul'a geldim. Karşımda zorlu düşmanlar beni bekliyor.
Olamaz!
Ben de dedim olamaz. Ama bende çare tükenir mi? Çıkardım atın heybesinden taramalıyı. Tık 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 tık. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Ele geçmişim ortalığı.
Sonra?
Zaten İstanbul'u da aldıktan sonra İzmir, Aydın, Muğla, Fethiye, Çanakkale, Ortaca, Karaburun, Çaylı, Arıkbaşı, her yeri ben aldım.
Oh!
Ama bana bir dönüm Tarla düşmedi. İşte böyle kurtardı bu Rambo Haldun memleketi düşmanlardan.
Demek memleketi düşmanlardan siz kurtardınız ha?
Estağfurullah canım. Diğer şehit ve gazi arkadaşlarımın da ufak tefek yardımları olmuştur.
Ufak tefek.
Tabii ki.
Ney?
Adınız neydi pek muhterem hanımefendi?
Mihriban.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Ah, ah. Aşk deyince ötesini arama. Ah, ah, ah. Diye bir türkü vardır, bilmem bilir misiniz?
Bilmem.
Bilmemek olmaz. Güzel türküdür. İsterseniz bir kuple okuyabilirim size.
İsterim valla. Ama bu fakirlerin içinde okumayın. Gelin biz şöyle bahçeye çıkalım.
Ne? Benimle çıkmak mı istiyorsunuz pek muhterem hanımefendi?
Ay hem dul, hem Muzaffer Gazi, hem de soytarısınız Haldun Bey. Komik diyecektim canım, lokum lokum. Şey, kürküm nasıl?
Kıllı.
Tüylü denir ona Haldun Bey.
Bırakalım canım kıllı tüyü. Biz muhabbetimize bakalım.
Bakalım. Tamam. 100 metre ileride bir internet kafe var. İsterseniz önce oraya gidelim.
Ne yapacağız orada?
Chat yaparız.
Chat?
Ay siz İstiklal Harbi'nde kalmışsınız Haldun Bey. Şimdi herkes chat yapıyor. Gençlerin elinin altında zaten. Muhabbet yani.
Canım herkes yapıyorsa ben de yaparım değil mi lan?
Şimdi nickiniz de yoktur sizin.
Nick?
Chat yapmak için nick lazım.
Nick sizi olmuyor mu bu chat zıkkımı?
Olmaz.
Amma nickleri puktan içmiş bu yahu.
Neyse neyse. Ben hepsini hallederim. Oradan da bir el okey oynarız. Hadi yürüyün kalkın.
Test atar mıyım kız?
Atarız Haldun Bey.
Allah!
Bayanlar önden.
Geç bakalım yavrum.
Allah Allah, şunlara bak azgın tekeler. Nazire!
Ne var herif?
Kaynana kazmış kudurmuş, nasıl gidiyor görüyor musun?
Tövbe estağfurullah. Yarabbim ya sen de dur bir dur. Dur. Aa. Herif.
Ne yapıyorsun lan?
Gerçekten salak mısın? Tipin böyle gösteriyor. Benim kaynanamsa senin anan. Anası almış, anası almış.
Ulan karı da manyak çıktı iyi mi? Allah akıl fikir versin.
Ağlayayım.